Tekrar merhaba. Bilgilendirmemizin birinci kısmında sizlere İngilizce'deki algıların Türkçe ile açıklanmadan İngilizcenin kendi içerisinde nasıl anlamlandırılabileceği üzerine ve gerçek İngilizce öğrenmenin bize neler katacağı üzerine konuşmuştum. Bu kısımda ise sizlere öğrenilmiş bilgilerin kullanılabilmesinin çok daha kolay ve gerçek olabilmesinin, mümkün olabilmesinin yollarından bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konuda insanlar almış oldukları eğitimler sebebiyle kendi önlerine engeller çekmiş durumdalar. Ve bu engellerin en önemlisi cümle takip mekanizmalarının bozuk oluşu. Cümleyi tersten takip etmek, karışık algılarla cümlenin içerisinden anlam çıkarabilmek gibi Türkçe'ye çevirirken çoğunlukla oluşmuş bu hataların giderilmesi sizin özellikle de konuşma, dinleme gibi hızlı yapılacak faaliyetlerde korkunç derecede başarılı olabilmenizi sağlayacak, çok üst limitlerde kendinizi zorlayabileceğiniz bir algının oluşmasını sağlayacaktır. Peki bu engeller neden vardır? Çünkü eğitiminiz sırasında yapmış olduğunuz çalışmalar, Türkçe'ye çevirmek ya da başka sebeplerle almış olduğunuz hatalı İngilizce bilgileri sizin o cümlenin sıralamasını takip edememenizi sağlar. Mesela boşluk doldurma çalışması, karışık kelimeleri bir araya getirme gibi antrenmanlar size öncelikle cümlenin son kelimesine bakmaya odaklı hale getirir. Çünkü boşluk doldurma gibi şeylerin mantığında bu vardır. Son kelimeye bakıp onun ortasındaki, o cümlenin ortasındaki ya da başındaki boşluğa hangi kelimelerin gelmesi gerektiğine karar verirsiniz. İşte bu bir zehirdir. Ve home kelimesinin önüne in mi gelmelidir, at mi gelmelidir diye düşünen bir insanın I am at home derken henüz ağzından çıkartmadığı, henüz beyninde tasarlamaması gereken önceki kelimeleri es geçip sondaki kelimeye odaklandığı bir algıya ulaşmasından dolayı aslında karşımızdakini dinleyemiyor ya da konuşamıyoruz. Home kelimesinin önüne at gelir demek bir ters işlemdir. Sonda yesterday var ise en başta was were kullanmalısın, am, is, are kullanmak yerine demekle aynı şeydir. Siz öncelikle cümlenin son kelimesine odaklı iseniz okuyamazsınız ya da yazamazsınız da. Buna okumak değil çünkü bulmaca çözmek denir. Peki konuşmanız sırasında ilk önce son kelimeye odaklı bir çalışma yaptığınız için, eğitiminizde böyle bir hata olduğu için başınıza ne gelir? Öncelikle şunu da unutmayın. Bu aslında sizde farkında bile olmadığınız içgüdüsel bir dürtüdür.
Çalışmalarınız ışığında bu oluşur. Ama bu aynı zehir öğretmenlerinizde de vardır. Hatta bunun içgüdüsel olarak kalmasına izin vermezler. Size şu cümleyi söylemeyen bir öğretmenle muhtemelen karşılaşmadınız. Bir cümleyi iyi anlamak istiyorsan önce cümlenin son kelimesine bakmalısın dediler sürekli olarak. Bu şekilde eğitilmiş bir insanı düşünün. Siz sohbet sırasında birisine ne haber, nasılsın, ne yapıyorsun tarzı cümlelerin sonrasında en az 20 kelimelik cümlelere hakim olacak bir şekilde diyaloğa katılmalısınız. Çünkü minimum kelime sayısı gerçek diyaloglarda, sohbette 20 kelimedir. Daha minimumunu, en küçüğünü 15 kelimelik bir cümleyi ele alalım. Karşınızdaki kişiye bana önce 15. kelimeyi söyle diyebilir misiniz? Ama zihniniz size onu söylemesini isteyecek şekilde bir yönlendirme yapıyor. Ona odaklısınız. Peki son kelimeyi, yani başka bir şeyi düşünen bir beyin sizce ilk 14 kelimeyi takip etmeye elverişli midir? Pratik yaparak İngilizce hızınızı arttırmaya çalışıyorsunuz ya hani, aslında siz bu tersten bakma bakış açınızı güçlendirmiş oluyorsunuz bolca pratik yaparak. Doğru bakış açısını elde etmeden yıllarca da pratik yapmış olsanız alacağınız sonuç daha da negatife düşmektir. Çünkü bir hatayı pekiştiriyorsunuzdur. 15. kelimeyi soramayacağınıza göre 15. kelimeyi beklerken ilk 14 kelimeyi de dinleyemeyeceğinize göre başka bir şey düşündüğünüz için siz o cümleyi anlayamayacaksınız. Peki hatayı nerede arıyorsunuz? Karşınızdaki kişinin çok hızlı konuştuğu için anlamadığınızı zannediyorsunuz. Peki Türkçe'de hızlı konuşanları anlıyor musunuz? Evet. Demek ki problem hızda değilmiş. İkinci suçu karşınızdaki kişinin aksanında arıyorsunuz. Kelimeleri çok yuttu, çok yuvarladı, ben İngilizleri, İrlandalıları, Hintlileri anlayamıyorum gibi. Hatırladınız değil mi? Burada da problem yoktur. Çünkü Türkçe'de bile gidiyorum kelimesine cideyrum diyen, gidirem diyen insanları anlayabiliyorsunuz. Hatta kekemeleri bile anlayabiliyorsunuz. Bırakın yutmasını, o kelimeyi söylememiş olsa bile bir iki kelimeyi beyniniz onu bile tamamlayabilecek algıda seçicilik konusunda kusursuz bir mekanizmadır. Asıl anlayamamanızın sebebi başka bir şey düşünerek, yani son kelimeyi düşünerek o sırada beyninizi meşgul etmenizdir. Kendiniz konuşurken kabus biraz daha korkunçtur. Neden? Çünkü son kelimeye odaklı şekilde eğitilmiş, eğitilmiş demeyelim, zehirlenmiş bir insan O cümlenin beyninde ağzından çıkarmadan önce tamamını oluşturmak zorundadır ki son kelimeyi de zihninde kursun ve cümleyi bitirsin. Peki siz bütün cümleyi oluşturmadan söyleyemiyorsanız eğer, ilk cümleyi söylediniz diyelim. Bir sonraki cümleyi kurmak için arada en az 10 saniye beklemek zorunda değil misiniz düşünmek için? Peki Türkçe'de dahi siz onar saniye aralıklarla konuşuyorsanız eğer, kendinizi dinletecek bir insan bulabilir misiniz? Hiç sanmıyorum. Ben dinlemem. Siz de konuşamıyor ilan edersiniz kendinizi. Peki daha büyük bir problem. Bir cümlenin son kelimesine odaklısınız yine. Bu size şöyle bir hissiyat katacak. Hani ben aslında konuşmaktan korkuyorum diyorsunuz ya, sorununuzu da psikologlarda vesaire çözmeye çalışıyorsunuz. Şimdi şöyle düşünün. Siz aslında son kelimeye odaklı olduğunuz için o cümlenin tamamını oluştururken bir tahmin eder misiniz? Maksimum kaç kelimelik bir cümleyi bir kerede başını unutmadan zihninizde tamamlayabilirsiniz? Söyleyeyim, çok çok zeki bir insan için kelimesine göre muhtemelen değişir ama 5 ya da 6 kelimedir. Einstein düzeyinde bir zeka 7. kelimeyi ekleyebiliyor araştırmalara göre. Peki sizin maksimum bir bakışta oluşturabildiğiniz cümle kapasitesi 7 kelime. Sizin ihtiyacınız, konuşamıyorum zannettiğiniz o gerçek cümleler minimum 20 kelimeden ibaret. Bu yüzden konuşamadığınıza inanıyorsunuz. Cümlenin sonuna odaklanmaktan vazgeçmediğiniz müddetçe de 7 kelimenin ötesine geçmek gibi bir şansınız olmayacak. Biz ne yapacağız? Öncelikle şu ana kadar eğer oluşturduysanız ve cümlenin sonuna odaklanmak gibi içinizde bir zehir varsa, bunu temizlemek üzere öğrencilerimin adına düşünsel ödev dediği bir görevlendirme vereceğim sizlere. İçinizden cümleye nasıl girmeliyim antrenmanları yapacaksınız ama İngilizceyi Türkçe'ye çevirmediğiniz bir algıyla yapmak zorundasınız. Güzel. Peki başka ne yapacağız? Benim müfredatım sizler için cümlenin birinci kelimesinde ne varsa önce onu anlamanızı talep edecek, ikinci, üçüncü, dördüncü kelimeleri yanına ekleyecek şekilde tasarlanmıştır. Yani I am at home diyen bir insan home kelimesini bırakın söylemeyi, daha zihninde oluşturmadan at kelimesini söylemesi gerektiğini bilir hale gelecektir. Bunu nasıl başaracağız? Siz şu ana kadar home kelimesinin önüne ne gelir diye tersten bir algıyla ezber yaptınız ya, bu o konu başlığının, preposition konu başlığının 8 ila 12 ay arasında sürmesini sağladı. Hatta sizin phrasal verb'ler diye bir algının var olduğunu zannetmenizi sağladı. Get on, believe in gibi yapılar Aslında in, on, at prepositionlarına aittir. Ve preposition, pre, ön, position'da konumlama algısıyla düşünüldüğünde kendinden sonra gelen kelimeyle alakalıdır. Siz onu get on diyerek önceki fiille beraber algılamaya çalıştığınız için binlerce phrasal verb'ün içinden çıkamıyorsunuz. Ne yapmamız lazım? Preposition'ların gerçekte ne işe yaradığını öğrenmemiz lazım. Ama Türkçedeki içinde, üzerinde gibi algılarla İngilizce konuşmaya çalışmaktan tabii ki önce vazgeçmek zorundasınız. Böyle baktığınızda preposition konusu 8 ay değildir. Alt tarafı 3 tane kelimedir Türkçe'de aramazsanız. Ve birkaç dakika içerisinde çözebileceğiniz ve hangi kelimeyle beraber görürseniz görün binlercesinden herhangi bir soru sorduğumda yanılma payınızın imkansız olduğu bir algıya ulaşacaksınız. Ve en önemlisi artık siz home demeden, house demeden, park, car, in the room demeden, room kelimesini görmeden önüne in diyebilme yetisi kazanacaksınız. Ve bu size bir cümleyi doğru takip edebilme becerisi sağlayacak. Tıpkı Türkçe'de yaptığınız gibi. Doğal olarak ana dilinizde yaptığınız gibi. Bunu yaptığınızda karşınıza 200 kelimelik cümle çıkartacağım. Tek bir cümle. 200 kelime uzunluğunda. Şu an 200 kelimelik cümlenin imkansız olduğunu bana söylediğinizi duyar gibiyim. Ama o gün geldiğinde siz artık cümlenin sonuna bakan bir insan olmadığınız için evet 200 kelimelik cümlenin biraz sonuna biraz ortasına bakamazsınız. Bu imkansız, doğru. Ama o gün o cümleyi doğru bir şekilde akabildiğinizi gördüğünüzde bana şunu söyleyeceksiniz. 200 kelimelik bir cümle 5 kelimelik bir cümleden sadece daha fazla veri içeriyordur ya da biraz daha fazla zaman alır sadece. Arasında zorluk farkı yoktur diyeceksiniz. İşte bu bakış açısı sizin aynı zamanda konuşulanı anlamaya, film izlemek mi istiyorsunuz, iş mi yapmak istiyorsunuz fark etmez. İş İngilizcesi, hukuk İngilizcesi diye zaten ayrılmaz da o noktadan sonra sizi zorlayacak herhangi bir cümle olacağını asla inanmıyorum. Bu durumda siz doğru akışa ulaştıktan sonra okuduğunuz şey gerçekten okumak olacak. Charles Dickens'ın, Oscar Wilde'ların neden dünya yazarları olduğunu anlayacaksınız. Çünkü çevirilerini okumak bir şey ifade etmiyor. Shakespeare'in şiir tadındaki bakış açıları Türkçe'de çok anlamsız. Kendi dilinde okuduğunuzda neden ona Shakespeare dediğinizi ve neden önemli olduğunu da fark edeceksiniz. Bu algıyla hareket ettiğinizde sizi zorlayabilecek artık tek şey bilmediğiniz kelimeyle karşılaşma olabilir.
Kelime çalışmaları için de neler yapacağımızı bir sonraki aşamada bahsedeceğim. Orada da kelimeleri yine Türkçe'ye dönüştürmeden nasıl kaydetmemiz gerektiğinin çok önemli yollarını dinleyeceksiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.